Barış'ım ne haber ya? Nerelerdesin arkadaşım? Niye küfür ediyorsun oğlum canlı yayında? Hiç yakışıyor mu sana?
Ya o öyle birden öyle çıktı da aslında onun için yapmadım. Yanlış anlaşıldı.
Neyse küfür etmediğini biliyorum zaten ya.
Yanıma gel. Gel, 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 gel. Yanıma, yanıma gel. Yanıma gel.
Teşekkürler. Benim küçük bir anonsum olacak. Şu anda bizimle benim çok değer verdiğim bir insan var. Çok yetenekli bir oyuncu. Kendisi güzel, kalbi daha da güzel. Aynı zamanda benim yeğenim olur. Evet. Pek anlatmıyoruz o yüzden kimse bilmiyor. Şimdi kendisini sahneye davet etmek istiyorum. Hanımlar, beyler. Emir Bindal.
Bari bana söyleseydin ya.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Daha önceden yapmadığım bir şey. Bugün bir şarkı söylemek istiyorum. Çok sevdiğim ve benim için çok önemli bir şarkı. Bu şarkıyı daha önceden hiç söylememiştim çünkü adresini bulamamıştı. Şimdilerde ise bulduğunu düşünüyorum. İyi eğlenceler.
Alev alev yanıyorum. Buzlarım çözülüyor aşka. Gardım düşüyor, tutamıyorum. Korkuyorum bakışların çarpınca bana. Alev alev yanıyorum. Buzlarım çözülüyor aşka. Gardım düşüyor, tutamıyorum. Korkuyorum bakışların çarpınca bana. Birbirimize birkaç aşk kadar geç kalmış olmasak.
Hep yanlış gidenlerin ardından yorulmasaydı. Birbirimize birkaç aşk kadar geç kalmış olmasaydı. Hep yanlış gidenlerin ardından yorulmasaydı. Alev alev yandım doğru, küllerimden doğar sana doğru.
Dicle bir gelir misin konuşalım?
Ne oluyor?
Bir dakika bir konuşabilir miyiz?
Kendimi arıyorken olmaktan korktum sendeyim.
Emir'le aranızda ne var?
Al beni, ne
Niye soruyorsun?
Bir şey varsa söyle Dicle.
Olsa ne olacak anlamadım.
Var yani.
Var demedim.
Yok mu?
Barış ne oluyor sana?
Madem bir şey yok niye sana şarkı söylüyor bu çocuk? Bu çocuk senin gözünün içine bakıp niye alev alev şarkısını söylüyor? Bir anlat bana.
Pardon da sen şu an bana neyin hesabını soruyorsun ya?
Senin iyiliğin için soruyorum Dicle. Seni korumak için soruyorum. Emir'in seni üzmesini istemiyorum.
Emir beni üzmüyor. Ben sana bunu daha önce de söyledim. Ben kendimi korurum. Çok teşekkür ederim. Endişelenmene gerek yok benim için.
Güzel güne bakan.
Niye Emir'le bu kadar sık görüyorum seni? Niye onunla konuşuyorsun da benimle konuşmuyorsun eskisi gibi? Hiçbir şeyini anlatmıyorsun. Hani biz arkadaştık? Hani birbirimizden gizlimiz saklımız yoktu? Bu Emir'in olayı ne? Bak ev olayını bile anlattın onunla paylaştın.
Çünkü o beni dinliyor. Sen dinlemiyorsun.
Olmaktan korktuğum yerdeyim, sendeyim. Al beni, ne yaparsan yap. Al beni, ne yaparsan yap. Alev alev yandım doğru, küllerimden doğar mıyım sana doğru? Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim, sendeyim. Al beni, ne yaparsan yap. Al beni, ne yaparsan yap.
Bir 10 dakika ara, sonra tekrar beraber olacağız.
Efendim, bir dakika, bir dakika daha sessiz bir yere geçiyorum.
Çok güzeldi.
Gerçekten mi?
Çok iyiydi. Müthiş. Tuvalete 10 dakika ara.
<laughs> Tamam.
Bir gelsene bir konuşalım seninle. Dicle çok iyi bir kız, tamam mı?
Biliyorum.
Bilmiyorsun. Ve sen ondan uzak duruyorsun.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya? Ben anlamıyorum.
Bence gayet iyi anladın Emir. Ben uyarımı yaptım. Ne gülüyorsun oğlum? Komik bir şey mi var?
Şşş. Hareketlerine dikkat et. Bak çok ileri gidiyorsun, uyarayım seni.
Bak bir daha seni Dicle'nin etrafında görmeyeceğim. Anladın mı?
Sana mı soracağız? Ha? Sana mı soracağız? Biz senin isteklerine göre mi hareket edeceğiz?
Oğlum biz diye bir şey yok. Olmayacaktı, anladın mı?
Ya işine git. İşine git lan.
Ne oluyor ya?
Ne diyorsun lan?
Ne oluyor?
Sen ne diyorsun lan?
Ne yapıyorsunuz herkesin içinde?
Ben diyeceğimi dedim. Dediğimi yap. Yoksa karşında beni vursun.
Barış!
Lan yürü git işine bak lan.
Barış!
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun?
Emir!
Ya görmüyor musun? İçmiş gelmiş bana sarıyor.
Barış! Yürü! Seninle konuşacağız sonra. Bize acil bir taksi lütfen. Doğrudan eve gidiyorsun. Doğrudan eve gidiyorsun. Bu gece daha fazla rezillik çıkmasını istemiyorum ben. Bir de canlı yayında küfretmişsin. Ona canım sıkıldı.
Feris, onunla bir alakası yok. Tamam küfür ettim ama yani röportajla bir alakası yok ya.
Ya sen o zaman yapmayacaktın. Yapmayalım Feris diyecektin. Ben seni zorladım mı ya?
Feris bak röportajla bir alakası yok olayın. Başka bir şey bu.
Senin Emir'le alıp veremediğin nedir? Bana bir söyler misin?
Ya adam gibi konuşmuyor. Adam...
Barış! Evine git. Git! Hadi! Yarın konuşacağız.
Ne tarafa gideceğiz?
Bir saniye.
Şu öndeki aracı takip edeceğiz.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim bıraktığın için. Sana da zahmet oldu.
Ya rica ederim, ne zahmeti. Ne zaman istersen.
İyi geceler.
İyi geceler.
Acil bir işim çıktı. Teyzemlere yemeğe gidiyorum. Ailesel durumlar bebeğim. İkinci kartı oku şimdi. Gece yarısını geçtiğine göre doğum günün kutlu olsun. Şimdi mumları yak. Kutlamalara başlayalım. Sen dilek tutmadan üflersin biliyorum. Dilek tut, dilek.
<laughs> Tamam, tutuyorum. Tuttum.
Ne oluyor ya gece gece? Barış?
Emir buraya niye geliyor Dicle?
Barış ne oluyor?
Cevap ver bana Dicle. Emir buraya niye geliyor?
Sakin olur musun biraz? Gel gel içeri geç. Zaten olayları biliyorsun. İçeride konuşalım, gir.
Emir buraya kadar gelip seni evi niye bırakıyor? Dicle bana söyler misin? Niye geliyor buraya?
Ya bir sakin ol, otur sen.
Sen bana neden güvenmiyorsun? Hı? Söylesene bana, sen bana neden güvenmiyorsun Dicle?
Güveniyorum.
Hayır, güvenmiyorsun. Eğer güvensen çıkarsın karşıma, her şeyi söylersin, saklamazsın.
Ben senden ne saklamışım pardon?
Sen daha iyi biliyorsun. Ben sana sordum değil mi akşam işin var mı diye? İşim var dedin, ev işlerim var dedin. Emir'le buluşacağım demedin. Ya madem böyle bir şey var, madem sen... Bugün senin doğum günün mü?
Evet.
Bak ben bunu bile bilmiyorum. Bana doğum günün olduğunu bile söylemiyorsun ama Emir biliyor. Sana hediye de alıyor.
Alakası yok. O hediyeyi ben aldım ona.
Niye? Emir'e niye hediye aldın?
Uf, Barış ne oluyor ya?
Söyle Dicle, Emir'e neden hediye aldın?
Ev için yardım ettiği için teşekkür etmek istedim. Tamam mı? Oldu mu?
Olmadı. Bir daha seni Emir'in yanında görmek istemiyorum.
Efendim?
Bir daha onun yanına gitmeyeceksin. Hediye de almayacaksın. Konuşmayacaksın da. Gözünün içine de bakmayacaksın. Birlikte de olmayacaksın. Onunla ilgili hiçbir şey yapmayacaksın.
Pardon da niye?
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün düşlerimi, düşüşlerimi. Ben gördüm bugün aşk yüzünden tüm kördüğüm gölgelerimi, kilitlerimi. Belki durur bu rüzgar, bekler kuytuda bir bahar. Aşk yüzünden. Ben.
Aradığınız kişi şu anda cevap veremiyor.
Of. Günaydın.
Günaydın.
Geç mi geldin gece, duymamışım.
Biraz öyle oldu.
Ne oldu, hayırdır, ne bu halin?
Abi ben yedim ya.
Yani bu tam olarak benim söyleyeceğim bir cümle ama. Hallederiz oğlum ya, sıkma canını. Ne yaptın söyle bakayım.
Ya gittim. Gecenin bir vakti Dicle'nin kapısına dayandım.
Niye, ne yaptı ki Dicle?
Ya o bir şey yapmadı aslında, ben yani bak tamamen onu düşündüğüm için gerçekten. Yoksa ben niye yani gideyim oraya kadar?
Tamam canım tamam. Sakin ol ya, bir nefes al. Dur. Bir anlat bakayım bir en baştan ne yaptın?
Ya ben bir şeye gittim, tamam mı? Böyle bir görüşme gibi bir şey bu. Sonra Beren geldi işte, o da röportaja katıldı falan, böyle goy goy muhabbet yaparken ben bir ara telefona baktım. Sonra Emir'in hikayesinde Dicle'yi görünce ben bir delirdim. Tamam mı? Bastım gittim mekana. Ya sonuçta sen tanımıyorsun etmiyorsun Emir'i değil mi? Ne oluyor yani? Niye gidiyorsun?
Bunun için mi gittin gerçekten?
Ya biz sabah konuştuk. Bana akşam işim var dedi. Tamam mı? Ben de hani birlikte bir yemek yiyelim falan demiştim. Buymuş yani iş. Emir'le buluşacakmış.
Ya sen niye gittin? Bir onu bir söyle bakayım bana.
Ha onu anlatıyorum. Hı. Sonra gittim işte böyle canlı müzik falan bir mekan, tamam mı? Bir ara bu Emir sahneye çıktı. Ya Dicle'nin gözünün içine baka baka alev alev yanıyorum diyor abi çocuk. Yani bu Feridun Düzağaç'ın şarkısı var ya, alev alev. Onu söylüyor ya. Ben de bunu duyunca hepten kuruldum, çektim bunu kenara.
Oğlum sen hayırdır dedin.
Aynen.
Tartıştınız. Bir iki iktirdin falan böyle.
Evet.
Sonra birileri girdi araya muhtemelen.
Evet.
Ne? Sen nereden biliyorsun?
Hiç. Bir yerden tanıdık geldi bu hikaye de. Evet, sonra?
Sonra ya ben bunları takip ettim. Emir'in Dicle'yi evine bıraktığını görünce gittim çaldım abi kapısını.
Ha, gittin kıza atar gider yaptın.
Aynen.
E kız da anlamadı tabii çünkü biz arkadaşız demişsin. Ayrıca Beren'le birliktesin sen hala.
Evet.
E şimdi bütün bunları bir araya getirince ortaya ne çıkıyor peki?
Ne çıkıyor?
Lan oğlum. Sen bu kıza baya baya aşık olmuşsun işte. Ne çıkacak başka? Hı. Gel gel, çok güzel sucuk yaptım ya. Şuna iki tane bandır ya.
Hı.
Ben durağa geçeceğim şimdi. Sen ne yapacaksın, sete mi?
Setim yok bugün. Beren'le buluşacağım.
Kararını verdin yani.
Geç bile kaldım. Sonra da var aklımda bir şeyler. Hadi ben kaçtım.
Ya oğlum bir dur ya, açık konuşsana birazcık. Aklımda şu var bu var, şunu yapacağım bunu yapacağım, ne yapacağım merak ettim.
Dicle'ye sürpriz yapacağım doğum günü için. Oldu mu?
Oldu. İyi bir şeye ihtiyacın olursa haberim olsun ha, tamam mı?
Görüşürüz.
Hadi bay bay.